Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle anket doldurarak nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. İlk önce Play Store'dan Anket Cepte'yi indiriyorsunuz. Ben zaten aşağı linkini bırakacağım. İlk önce Anket Cepte'ye girelim. Siteye kaydolacaksınız. Kaydolduktan sonra size de 300 cep para atacak. Hoş geldin kampanyası olarak. Evet, şimdi size videoyu anlatayım. Buradan katılabileceğiniz açık projeler için buraya tıklayabilirsiniz. Buradan katılabileceğiniz projeleri görebilirsiniz. Ben tabi önceden hepsine katıldığım için şimdi proje yok. Her gün düzenli zaten proje geliyor. Siz onları yaparak cep para kazanabilirsiniz. Buradan ise katıldığın anketleri görebilirsiniz. Ben mesela 3 tane ankete katıldım. 20 20 20 tane toplam 60 cep para kazandım. Siz de benim gibi görev yaparak 60 cep para kazanabilirsiniz. Burada da hoş geldin 300 cep kazandım. Burada da kaçırdığınız anketleri görebilirsiniz. Benim tabi bugüne kadar hiç kaçırdığım anket olmadı. Bu da kazanç işlemleri. Kazanç durumunuzu. Toplam proje geliri, işte toplam davet gelir, toplam ekstra gelir, ödeme talebinde bekleyen gelir, hediye kazançları, proje kazançlarınız zaten burada yazıyor hesabınızda diye. Davet kazançlarınız, işte arkadaşlarınızı davet ederek arkadaşınızın yaptığı görevlerden size komisyon kazanabilirsiniz. Ödeme talebi nasıl oluyor? Size ödeme talebini anlatayım. Yani 2500 cep paranız olması lazım. Benim şu an 360 cep param var. 2500 yapınca ödeme talebini alabilirsiniz. 2500 cep para 25 liraya denk geliyor. Her 100 cep para 1 liraya geliyor. Tekrardan bizi buradan açık projelere gönderecek. Buradan kapatalım. Buradan da davet işlemleri. Davet linki Facebook'la paylaş, Twitter'dan da paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın.